Ebdal'ın mertebeleri. Bu imam Allah'ın kendileriyle yedi bölgeyi koruduğu ebdal denilen yedi adam bulunduğunu arkadaşlarına öğreten kimsedir. Şimdi yedilere geldi. Yediler diye halk arasında bilinen ebdal kimlermiş? Her bedel, bedel deniliyor bunlara. Her bedelin bir bölgesi vardır. Yedi bölge. Yedi göğün ruhaniyeti onlara bakar. Bakın şimdi yedi gök vardı. Bak hep bunlar da hep birbirleriyle bağlantılı şeyler. Yedi kat gök var demiştik. Yedi bölge var. Yedi bölgede de yedi ebdal yedi kişi. Her bir bölgeye tahsis edilmiş bir ebdal var. Allah'ın veli kullarından. Onlardan her bir şahıs bu göklerde bulunan nebilerin ruhaniyetinden meydana çıkan bir güce sahiptir. Ve bu ebdallar her devirde var olan ebdallar. Şu anda var. Yediler dediğimiz kişiler. Bunların detayına girecek şimdi. Bu yedilerin her biri de her bir peygamberin ruhaniyetiyle bağlantılı. Oradan feyiz almakta. Söz konusu peygamberler sayıyor. Halil İbrahim, sonra Musa, sonra Harun, sonra İdris, sonra Yusuf, sonra İsa, sonra Adem'dir. Allah'ın selamı hepsinin üzerine olsun. Yahya ise İsa ile Harun arasında gider gelir. Miraç mevzusunda işleyeceğiz zaten bunu da ilerleyen zamanlarda. Yahya aleyhisselam, İsa aleyhisselam ile Harun aleyhisselam arasında o katman arasında gidiş gelişi var. Bir oraya gidiyor, bir buraya geliyor. Böylece bu yedi bedelin kalplerine bu peygamberlerin kalplerinden güçler iner. Bu yedi kişiye. O peygamberlerin kalplerinden güçler iner. Onların maneviyatından, ruhlarından. Bu yedi gezegen, şimdi de yedi gezegen var. İnsanlara, aleme, dünyaya tesir eden. Oraya geçiyor. Bu yedi gezegen feleklerinde yüzmeleri esnasında Allah'ın onlara bu yedi göğün hareketlerini tevdi ettiği sır, bilgi ve ulvi süfli eserlerle kendilerine bakar. Allah şöyle buyurur. Her göğe emrini vahyetti. Binaenaleyh her gün ve saatte o saatin sahibi ve günün otoritesinin verdiği şeye göre onların kalplerinde bu bilgiler bulunur. Şimdi bu günleri tek tek işleyelim. İşledikten sonra bu yedi gezegen hakkında detaylı bilgi anlatalım inşallah. Başlamış. Dördüncü bölge ve bedeli. Dördüncü bölge. Dördüncü bölgenin şeyi ebdalı anlatacak. Bedeli. Bu meyanda pazar günü meydana gelen her ilmi konu İdris'in maddesindendir. Şimdi dördüncü bölgede günlerden pazar gününe tahsis edilmiş ve maneviyat olarak peygamberlerden de İdris Aleyhisselam'ın manevi ruhaniyetinin tesiri var pazar gününe.
O günde hava ve ateş unsurunda oluşan her ulvi eser ise güneşin yüzüşünden ve Allah'ın güneşe tevdi ettiği şeylere bakmasından kaynaklanır. Pazar gününde hakim olan gezegen de güneştir. Pazar günü gün üzerinde o güne tesir eden gezegen, hakim olan, nüfuz eden, tesiri üzerinde olan gezegen güneş. 7 gezegeni anlatıyor şimdi. Birisi güneş. Demek ki dördüncü bölgenin bedeli, dördüncü bölge pazar günü. Pazar gününün ruhaniyetine tesir eden İdris Aleyhisselam ve o günün tesir eden gezegeni güneş. Pazar gününde su ve toprak unsurunda oluşan her eser dördüncü feleğin hareketindendir. <clears throat> Aynı zamanda bu yedi kat gök dediğimiz dördüncü bölge denilen dördüncü kat olmuş oluyor. Bunu da böyle algılayalım. Dördüncü kat güneş feleğinin katıdır. Kendisini koruyan bu şahsın yeri dördüncü bölgedendir. Bedellerden bu bölgeye tahsis edilmiş şahıs için meydana gelen ilimler, ruhanilik sırlarının bilinmesi, ışık ve aydınlığının bilinmesi, şimşek ve şuanın bilinmesi, aydınlık her cismin ve neden aydınlandığının bilinmesi, aydınlanabilir olmayı sağlayan mizacın mahiyetinin bilinmesidir. Burada bu günün, bu bölgenin tesiri olan ilimleri sıralamış, detaylıca, uzunca burayı geçiyorum, sıkıcı olmaması adına. 7. bölge ve bedeli. Şimdi 7. bölge, 7. kat gök. 7. bölge ve bedeli. Pazartesi gününde meydana gelen her ilmi konu Adem'in ruhaniyetinden meydana gelir. Hava ve ateş unsurunda meydana gelen her yüce eser ise ayın yüzüşündedir. Şimdi bu birinci kat gök. Yanlışlık olmasın. 7. bölge, bölge olarak 7. bölge birinci kat gök olmuş oluyor. Bundaki tesir günlerden pazartesi, peygamberlerden Adem Aleyhisselam'ın ruhaniyetinin tesiri mevcut. Gezegenlerden ay. Ayın yüzüşünden kaynaklanıyor diyoruz. Su ve toprak unsurunda oluşan her süfli eser ise dünya göğünün hareketindendir. Bu şahsa ait bölge 7. bölgedir. Pazartesi ve bu feleğin hükmünün bulunduğu cuma gününün bütün saatlerinde bu bedel için meydana gelen ilimler mutluluk ve bedbahtlık ilmi, isimler ve onlara ait özelliklerin ilmi, meddi cezir ilmi ve artma ve eksilme ilmidir. Üçüncü bölge ve bedeli. Salı günü meydana gelen her ilmi mesele Harun'un ruhaniyetinden meydana gelir. Günlerden salı, üçüncü bölge. Peygamberlerden Harun Aleyhisselam'ın ruhaniyetinin tesiri altında olduğu ve gezegenlerden Mars'ın, yani Merih, diğer adı Mars, bunun tesiri altındadır. Altıncı bölge günlerden çarşamba.
Çarşamba günü meydana gelen her ilmi konu İsa Aleyhisselam'ın ruhaniyetindendir. Ruhaniyeti tesir eden peygamber İsa Aleyhisselam çarşambaya ve gezegenlerden Katip, diğer adıyla Merkür. İkinci bölge Perşembe gününe karşılık geliyor. Perşembe günü meydana gelen her ilmi mesele Musa'nın ruhaniyetindendir. Peygamberlerden Musa Aleyhisselam ve gezegenlerden Müşteri yıldızı yani Jüpiter'in tesiri altında Perşembe günü. Beşinci bölge, Allah'ın kendisiyle beşinci bölgeyi koruduğu bu şahıs adına Cuma günü meydana gelen her ilmi konu Yusuf'un ruhaniyetinden meydana gelir. Beşinci bölge Cuma günüyle alakalı ve peygamberlerden Yusuf Aleyhisselam'ın ruhaniyeti tesiri altında gezegenlerden Zühre, diğer adıyla Venüs gezegeninin tesiri altında bulunmuş oluyor. Birinci bölgeyi koruyan bu bedel adına cumartesi günü meydana gelen her ilmi konu Halil İbrahim'in ruhaniyetindendir. Bu da günlerden cumartesi, Halil İbrahim peygamberin ruhaniyetinin tesiri altında gezegenlerden Keyvan, yani günümüzde anlaşılır diliyle Satürn gezegeninin tesiri altında.